Minecraft Okulu Dostluk Köprüsü. Minecraft okulunda her şey bir öğle ziliyle başladı. Öğrenciler kantine doğru hızla koşuşturuyordu. Ama her zamanki gibi Zombi Zeki herkesi iterek öne geçmeye çalışıyordu. "Yol açın, ilk ben gideceğim" diye bağırdı. Stivi Zeki'nin önüne geçti. "Böyle yapma Zeki, hepimiz açız. Sıraya girsek olmaz mı?" dedi. Ama Zeki hiç aldırmadı. Blokları devirerek kantine doğru ilerledi. Bu sırada Alex yere düşen kitaplarını toplarken seslendi. "Zeki, bu kadar hızlı koşarsan Creeper gibi patlarsın." Herkes bu söze güldü ama Zeki'nin yüzündeki öfke koridoru buz gibi yaptı. Minecraft okulundaki bu eğlenceli hikayeyi sevdiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü burada daha nice eğlenceli macera sizi bekliyor. Ertesi gün öğretmen Blok sınıfta büyük bir duyuru yaptı. Bugünkü dersimiz takım çalışması. En güzel yapıyı inşa eden grup ödül kazanacak. Zombi Zeki gözlerini devirdi ve mırıldandı. "Ben tek başıma da kazanırım." Stivi ve arkadaşları hemen kolları sıvadı. "Alex, hadi bir kale yapalım, güzel ve sağlam olsun" dedi. Creeper, "Ben slime'larla renkli pencereler yaparım" diye ekledi. Andy ise sessizce blokları taşıdı ve köprünün temelini kurmaya başladı. Zeki ise tek başına çalışıyordu. Büyük bir kule yapmak istiyordu. Ama blokları bitince kulesi çöktü ve Zeki yere oturup sinirlendi. Yarışmayı Stivi ve arkadaşları kazandı. Öğretmen Blok Zeki'ye dönüp sordu. "Neden tek başına çalıştın Zeki? Takım olsaydınız daha güzel bir şey yapabilirdiniz." Zeki yere bakarak kısık bir sesle cevap verdi. "Kimse benimle takım olmak istemiyor ki." Stivi gülümsedi ve Zeki'nin omzuna dokundu. "Olur mu öyle şey? İstersen sen de bizimle çalışabilirsin" dedi. Zeki ilk kez gülümsedi. "Gerçekten mi?" Ve o günden sonra her şey değişti. Ertesi hafta tüm sınıf Dostluk Köprüsü adını verdikleri büyük bir proje için bir araya geldi. Zeki taş blokları taşırken Alex çiçek desenleri ekledi, Creeper slime'larla eğlenceli bir zemin yaptı, Andy ise köprünün dengesini kontrol etti. Sonunda köprü tamamlandığında öğretmen Blok gururla dedi. "İşte birlik olunca neler başarabileceğimizin kanıtı." Artık zombi Zeki bile kantinde sıraya giriyordu. "Önce sen geç Stivi" diyordu. Okulun girişindeki Dostluk köprüsünün üzerinde şu yazıyordu. Burada zorbalık yasak, dostluk serbest. Minecraft okulundaki bu macerayı sevdiyseniz videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Daha nice eğlenceli hikaye için takipte kalın.